Herkese selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta nasıl uçabilirsiniz onu göstereceğim. İlk önce buradan chatten A F K yazıyorsunuz. A nerede? Dur. F'yi buldum da A'yı buldum. Bir dakika. Allah. Nasıl bir tablettir Allah. Ya! Yapma. Bu arada yanımda biri var. Ha. A, F, K yapıyoruz. Ya yapma Hira. Sonra bunu gönder diyoruz ve A F K olur. Sonra arabalar bölümünden bir tane at çıkartıp atımız nerede? Burada. Hemen ata binmeye çalışırken uçuyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde siz de uçabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma yani videoma abone olmayı unutmayın ve yorum kesinlikle yapın arkadaşlar. Ee, <laughs> Neyse. Evet, bu şekildeydi. Yapma Hira, bir dur. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapmak istiyorsanız ve daha çok bu bu tarz videolardan istiyorsanız e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, bay bay arkadaşlar.